İyi akşamlar. Benden kaçış yok. Bir türlü anlatamadım sana.
Allah aşkına bırakın artık peşimi.
Buradan kazandığınla mı ödeyeceksin bana olan borcunu? Allah için güzel mekan. Güzel mekan da alacağımı karşılamaz. Tabii başka bir planın yoksa.
Ne gibi?
O gün hastanede arabasına binip kaçtığın adam. Patronundu değil mi? Ben sana ne dedim? Senin attığın her adımı ben bilirim, görürüm, duyarım. Benden hiçbir şey saklayamazsın.
Ben bir şey saklamıyorum. Ortada düşündüğünüz gibi bir plan falan da yok.
Olmasın zaten. Olmasın. Yani benim arkamdan iş çevirmeye kalkarsan senin canın yanar. En çok da el kadar Sabiha.
Beni köşeye sıkıştırmaya çalıştığının farkındayım. Ama senin oyununa gelmeyeceğim. Seninle çalışmayacağım.
İyi ya, sen bilirsin. Benim sana ayırabilecek daha fazla vaktim yok. Ama bundan sonra olacaklardan ben mesul değilim.
Sakın kızıma dokunma.
Ne oluyor lan orada?
Hele bir kızıma dokun. Hele bir kızıma dokun sen.
Ne oluyor lan burada?
Ferhat.
Öyle mi bir
Ferhat yapma dur. Yeter artık, gidin lütfen.
Bırakın ateşli delikanlıyı.
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim, merak etme. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen artık bana şu olanı biteni anlatacak mısın? Senin böyle pisliklerle ne işin olur, ne var?
Benim ne işim olacak Ferhat? Sedat'ın başıma açtığı işler. Ondan kaldı bu borç.
Sedat mı? Ya sen niye kendi başına çözmeye çalışıyorsun? Niye gelip bize söylemiyorsun? Kaç paraysa toplaşır veririz.
Söylesem ne olacak Ferhat? Bütün mahalle toplasak ödeyemeyiz o kadar parayı.
Kaç paraymış? Kaç para?
Yüz bin dolar.
Tamam yani yapacak bir şey yok. Ödeyeceğiz bir şekilde. Bizim de borcumuz sayılır.
Bu bizim borcumuz değil. Benim borcum. Beni de daha fazla mahcup etme lütfen. Kapatalım bu konuyu. Ben halledeceğim. Bana söz ver. Sen de daha fazla karışmayacaksın bu mevzuya. Tamam mı? Hadi.